231.
Güzel. Bu şekilde devam.
278.
Güzel.
İşlemleri yapman zor oluyor mu?
Hayır, olmuyor ama eskiden zordu. İlk başladığımda biraz <laughs> zor gelmişti. Şimdi kolay oldu.
Peki yaptığın işlemleri dışarıdan birisi gördüğü zaman onlar nasıl tepki alıyorsun? Neler söylüyorlar sana?
Çok iyisin diyorlar. Ya mesela ailemden kişiler ya da yani tanıdık kişiler eve gelince nasıl böyle yapıyorsun diye sorular soruyor.
Programa katıldığından beri kızında ne gibi gelişmeler gösterdin? Okulun yanı sıra sosyal hayatta ne gibi faydalarını gördünüz?
Mental aritmatiğe başladığından beri çeşitli faydalarını gördük. Özellikle matematik konusunda sınıfında öğretmeni de en iyilerden birisi olduğunu ifade ediyor. Günlük hayattaki basit şeyleri çok hızlı bir şekilde hesaplayabiliyor. Mesela geçen gün bir şey oldu. Her sezonu 24 bölüm olan bir dizinin 6. sezonunda izledim. Hemen hesaplayıp şu sayıda o zaman diye ben bile şu anda hemen hesaplayamıyorum. Yani pratikte çok hızlı bir şekilde işlem yapma kabiliyeti kazandı. Onun dışında piyano da çalıyor İnci. Müzik de aslında matematiksel bir olay. Piyanoda da çok başarılı. Ben ikisinin birbirini desteklediğini de düşünüyorum. Çünkü zor eserlerde çok sayıda matematiksel olay var piyanoda da. Okul başarısına iyi etkisi var, piyano çalmasına iyi etkisi var. Kısa vadede bu etkileri, meyveleri toplamaya başladık. Uzun vadede tabii daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü daha eğitimi tamamlanmadı. Bu bir süreç. Düzenli olarak özellikle internette de alıştırmalar olması çok avantajlı. Evde bilgisayar açıp alıştırmalarını, ödevlerini yapıyor. Buradaki arkadaşlık ortamı çok iyi. O yüzden çok severek geliyor kursa ama çalışmadan hiçbir şey olmaz tabii. Düşünen velilerin emek harcayarak bu başarıların elde edilebileceğini bilerek buraya başlamaları lazım. Biz başladığından beri gayet memnunuz.